Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı. Duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım akşamları bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu ağlardım. Felaketim olurdu ağlardım. Felaketim olurdu ağlardım Felaketim olurdu ağlardım Felaketim olurdu ağlardım